Tabi yazda olduğu gibi kışın da aşırı soğuklardan saçı korumak gerekiyor. İlk bir hafta bizim için çok önemli. Malum üçüncü gün ilk yıkama işlemi yapılıyor. İlk yıkama işlemiyle beraber çok rahat bere, şapka gibi aksesuarlar kullanabiliriz. Yeter ki ekim yapılan bölgeye sürtünmesin. Daha sonraki süreçte aşırı terlemeden, aşırı soğuktan kaçınmak gerekiyor. Soğuk olan bölgelerde ya da memleketlerde dışarı çıkacağımız zaman bere, şapka gibi aksesuarlarla tabii ki korumak gerekiyor. Burada önemli olan ilk bir ay. Kafamız üşümesin, aşırı soğuklara maruz kalmasın. Ondan sonraki süreçte zaten cilt altından saç kökleri çıkacak. İkinci aydan sonra artık yavaş yavaş yoğunlaşmaya başlayacaktır. Bundan on yıl öncesine kadar yoğun bir şekilde F U T tekniği kullanılıyordu. Şu an hala Amerika'da kullanılıyor. Yani bir doku şeridi ense bölgesinden iki kulak arasından çıkartılarak üzerindeki greftler tek tek ayrıştırılarak uygulanan bir yöntemdi. Ama günümüzde artık Türkiye'de uygulanmamakta. Şu an Türkiye'de yoğun bir şekilde F U E dediğimiz yöntem uygulanmakta. Tek tek saç köklerinin alınıp tek tek ekilmesi aşaması diyebiliriz. Bu kökler ense bölgesinden, sakaldan, göğüsten ya da vücudun farklı bölgelerinden alınarak uygulama gerçekleştirilmekte. Bunun dışında da D H I dediğimiz kalem tekniği uygulaması var. Bunda da saç kökleri tek tek yine F U E tekniğiyle alındıktan sonra bir kalemin içerisine yerleştiriliyor ve kanal açacak bölgeye önce kanal açılıyor ve kalem gibi üzerine basarak tek tek yerleştiriliyor. Genel olarak bu iki yöntem günümüzde yoğun bir şekilde kullanılmakta. Saç ekimi sağlıklı her bireye uygulanabilir. Bunun dışında kronik rahatsızlığı olan kalp, şeker, tansiyon, kanser tedavisi gören ya da doktoru tarafından saç ekimine uygun görülmeyen kişilere saç ekimi uygun görmüyoruz. Bunun dışında tabii ki kalp, şeker, tansiyon rahatsızlığı olup da minimal düzeyde rahatsızlığı olanlar kendi doktorlarıyla görüştükten sonra, izin ve onay aldıktan sonra bu uygulamalar cerrahi tıp merkezleri ve hastanelerde anestezi uzmanı kontrolünde, gözetiminde yapılabilmektedir.